Geldik. Toparlan.
Bırakacak mısınız artık?
Aptal kız. Hala anlamadın mı? Sen kölesin köle. Bundan sonra sahibin ne derse o.
Canım hanım, bunu yapmayın bana ne olur.
Kes sesini. Bak şimdi ineceğiz. Diklenirsen ne olur biliyor musun?
Nerede kaldın İdris?
Jandarmaya görünmeden eski yoldan geldim.
İndirin yükü. Bu da benim hediye herhalde.
Güle güle kullan komutan. Beğendin değil mi? Bahsettiğim kadar var mı?
Çok konuşma lan. İşine bak. Şşş. Güzel kız, bak bakayım bana. Bana bak dedim. Adın ne senin?
Kevser.
Ben de Devran. İdris beni anlattı mı sana?
İsyan edersen, diklenirsen ne olur biliyor musun? Sahibin senden soğur. Der ki bu bana yaramaz. Sonra ne yapar biliyor musun? Seni adamlarına verir. Onlar da seninle gece gündüz eğlenirler. Canını çıkarlar senin, anladın mı? O yüzden ne yapacaksın? Kocanı memnun edeceksin. Tamam.
Anlaşacağız mı seninle güzellikle ha? Cevap ver bana. Güzel. Güzel. Al şunu odasına kapat. <laughs> Şu kapıları da kapatın. Ulu orta iş yapmayın.
Hediye ha? Hediye. Kansız köpek.
Her şey yolunda mı?
Devran'a bir kız getirdiler. Kamyondan indirip köle gibi peşkeş çektiler. Ah. Müdürüm, bu her şeyi değiştirir.
Nasıl yani? Ne yapacaksın?
Kızı oradan çıkaracağım. İzin istiyorum.
Yani planı bozacaksın. Saçmalama Bozo. Senin görevin Emir Kasım'a ulaşmak. O gelene kadar bekleyeceksin.
Ya bu kız ne olacak?
Kız için üzgünüm.
Üzgünsün. Sadece üzgünsün. O kadar mı?
Bak Bozo, bu işi pişirene kadar anamız ağladı, tamam mı? Hepimizin anası ağladı. Heriflerin güvenini kazanmak için çok uğraştık. Aylardır hurdacıda yatıp kalkıyorsun. Bugün yarın Emir Kasım şehre gelecek. O gelene kadar hiçbir şey yapamazsın.
Bunları ben de biliyorum müdürüm. Ama planı yaparken bu kız hesapta yoktu.
Bak Devran'a hamle yaparsan Emir'i kaçırırız. Kızı elbette kurtaracağız. Ama şimdi önceliğimiz başka. Anlaşıldı mı Bozo? Alo.
Bu da sanki kendi yattı tamirhanede.
Alo. Allah'ın delisi rahat dur be.
Sana bir fotoğraf yolluyorum. Kimlik tespiti lazım ama çok acele.
Ne o? Yememişsin. Beğenmedin mi? Şu, şu haline bak. Üstün başında kir içinde. Şimdi ablaların gelecek. Seni iyice aklayıp paklayacaklar. Sonra da bizim gecemiz başlayacak.
Komutanım keyfine bak sen bu gece.
Karı da iyiydi ha.
Ha.
Emir bu gece şehre gelecekmiş. Operasyon bu gece başlayabilir.
Bizde öyle bir bilgi yok. Teyit gelmeden olmaz.
Bu işler teyitli olmaz amirim. Başlayacaksak başlayalım.
Bu ne acele? Yoksa şu kızı mı taktın yine kafana? Neredesin sen? Cevap ver bana.
Kim bilir neredeyim. Anlaşıldı. Madem iş başa düştü. Görürsün.
Yeter be yeter. Gel. Bırak beni. Yıkayacağız diyoruz, yıkayacağız. Gel dedim. Kız dur. Bırak. Kızım dur yapma. Bırak. Dur. Dur diyorum yeter, sana. Yeter bir dur be.
Yaklaşma.
Dursana. Yıkayacağız diyor sana.
Dur dedim sana.
dur, Dur, dur.
Yeter hadi.
Al.
Git bırak.
Otur şuraya.
Dokunma bana. Yaklaşma.
Dur.
Ne oluyor lan burada?
Bırak. Dur kız.
Bırak.
Dur dedim sana. Dur.
Bir kızı zapt edemediniz be.
Gebertirim kız seni.
Gel kız buraya. Gel buraya. Rahat dur.
Karı manyak çıktı.
Komutanın sesi mi lan bu?
Hmm.
Seni. Bağladıysanız çıkın hadi. Sana öyle bir eziyet çektireceğim ki öleyim de kurtulayım diyeceksin. Demek bana karşı gelirsin ha? Bittin sen.
Ne oluyor lan?
Geç.
Ne oluyor lan?
Korkma korkma korkma, çıkartacağız bunları, tamam mı? Senin için geldim, sakin ol. Kevser değil mi adın? Seni buradan çıkaracağım, sakin ol, sakin ol, kurtulacaksın. Ne?
Bittin sen. Adamlarım birazdan gelecek. Bu ev sana mezar olacak.
Yapma ya. Korkma. Arabam ileride, oraya koşacağız. Tamam mı? Ben seni koruyacağım, tamam mı?
Ya beni bulurlarsa?
Bulamazlar. Üç deyince. Üç, hadi.
Kız kaçıyor. Önce şunu gebertin.
Bu ne ya? Gel öyle gel. Peki acayip. Bunu siz istediniz. Kevser.
Yardım edin lütfen. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin lütfen.
Ne oldu sana?
Beni kaçırdılar. Çatışma çıktı. Herkes öldü, ben kaçtım. <laughs> Ne olur kurtarın beni.
Kim öldü? Nerede? Adam gibi anlat.
Emirim. Devrana ulaşamıyorum. Adamları da açmıyor telefonu.
Gidip bakalım mı?
Bir şeyler dönüyor. Birileri tuzak kurmuş. Atın kızı arabaya gidelim.
Hadi.
Gel.
Yürü.
Gel.
Hadi.
Bağırma.
Geç şuraya.
Bağırma.
Geç. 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 Sesini çıkarma sakın.
Bırakın. İstemiyorum. Bırak. Bırak.
Hadi.
İstemiyorum. Bırakın beni yeter.